Herkese günaydınlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben birazcık böyle hasta gibiydim. Ee, geç kalktım. Çocuklara kahvaltı hazırladım. Birol'a kahvaltı hazırladım. Kendim de bir şey yemedim. Canım bugün hiçbir şey yemek istemedi. Bir kahve içtim. Güne biraz geç başladık ama olsun. Şimdi ne yapacağım? Mutfağımı ilk önce bir toparlayayım diyorum. Buralar e, toparlanacak. Bulaşıklarım var. Çöplerim var. Buraları bir süpüreyim. Ortalığı toparlayayım. Bugün evle ilgileneyim. Şu suyu da yerine kaldırayım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Çamaşırlarım vardı. Kurutma makinesine attım. Kurusun. Çamaşırlar var. Katlanacak. Bayağı da birikti. Şu zeytin dolaba gitsin. Şurada meyve suyu var mı? Var. Öyle işte. Çamaşır falan da kuruttum. Bir yandan yıkadım, bir yandan kuruttum.
Ay ne çok bulaşık varmış. Birazını makineye attım. Çalıştırdım, yıkanıyor. Birazını elimde yıkadım. Daha şeyden de e, salondan da bulaşık getirdi daha bir o. Bardak, tabak falan getirdi yani. Şöyle. Şu tezgahları bir cifledim. Bir beyazlasın diye. Ya şu bezlerden de hiç memnun değilim. Şuraya bir başka bez açacağım. Bu da daha kötü olmadı gerçi de. Kötü olsun. Heh, şöyle. Şunlar da kalsın artık. Evde yıkanır. Burası tamam. Onları da sonra hallederiz. Onlar da lavabonun içinde kalsın artık dediğim gibi. Heh, şunlar da kurusun. Şu bez şöyle kılı tozu güzel toplayamıyor ya. O kadar kötü bir bez ki. Fix'ten almıştım. Hiç memnun değilim. Şurayı siliyorum. Oradan alıyor, oraya dağıtıyor. Oradan alıyor, oraya dağıtıyor. Baksanıza. Yeter. Heh, olduğu kadar. Bir kahve suyu koydum kendime. Süpürge tuttum çünkü. Mutfağı süpürdüm. Ee, mutfağın balkonunu süpürdüm. Şu ara, ara koridoru süpürdüm. Bir de banyoyu süpürdüm. Kurutma makinem çalışıyor burada gördüğünüz gibi. Normalde aslında canım hiç iş yapmak istemiyor ama şöyle e, bir lavaboyu falan bir cifleyeyim dedim. Şöyle biraz cif dökeceğim.
Kurumuş. Şöyle çekeyim şöyle şuraları. Şu banyo dolabının şurayı da bir toplayalım.
Evet, market alışverişi yaptık. Evimizin eksikleri vardı, onu tamamlamaya. Ee, bir Fix Gross'a gittik geldik. Bunları da çıkartırken bayağı yorulduk. Deterjan falan alışverişi yaptım çünkü deterjanım bitmişti. Şimdi neler aldım sizlere onları göstermek istiyorum. Yine her zamanki gibi şöyle soğuk çay aldım. Didi limon aromalı üç tane.
Soğuk çayda içiyoruz.
Ağzında
Çocuklar da severek içiyorlar.
Ay ağzında çıkartayım.
Biz de aynı şekilde. Hem de asitsiz iyi oluyor. Sonra su aldık. Aslında suyumuz vardı ama yine de gitmişken şöyle altılı su aldık. Bunlar zaten çok fazla yoruyor. Ee, iki buçuk litre üç tane var.
Ben seyredeyim.
Sular var. Bunlar zaten başlı başına yorucu. Ketçap bitmişti. Şöyle ellerin ıslak ve deter yapmayın ya. Şu içeri gidin.
Anne, havuz yaptığın için teşekkür ederim.
Tamam anneciğim ama çok fazla.
Ama anne Elif'e büyük havuzu yaptığın Elif mutlu olmuş.
Ellerin hep deterjan olmuş. İçine köpük mü sıktınız suyun?
Yo.
Gerçek mi?
Yo, sen sıkmıştın yani.
He.
Ben sıkmadım. Benim şişim var.
Hadi geçin.
Ben gidiyorum.
Ketçapım yoktu dediğim gibi. Böyle ikili daha uyguna geliyor. Ben de ketçap ve mayonez aldım. Islak mendilim yoktu. Lazım oluyor. Şöyle ıslak mendil aldım.
Islak mendili getir. Islak mendil. Saçından mı? Hayır, getir.
Sonra salçam yoktu. Salça aldım. Şöyle Aqua markasının domates salçasını aldım. Şöyle cam kavanozda olanları. <coughs> Bu camları da atmayacağım. Konserve falan yaparız. Kahvaltılık sos yaparız. Onlara lazım olur.
Ne?
Sonra tamam ver anneciğim Elif'e ıslak mendil.
Sen benim.
Şöyle Antep fıstıklı çifre kavrulmuş lokum aldım. Şöyle Türk kahvesinin falan yanına. Sonra birazcık üzüm aldım. Keke falan kullanırız. Şöyle çikolata, Milka'nın üzümlü fındıklı çikolatalarından. Sonra yine ıslak mendilimiz var. Spagetti aldım çocuklara. Makarnam vardı. Bundan seviyorlar. Bunu aldım. Sonrasında birazcık siyah üzüm aldım. Çocuklar seviyorlar. Islak mendil. Islak mendili fazla aldım. Kızlara şöyle biskolata aldım. Yesinler diye. Belki şimdi açarlar, yerler. Islak mendil hala <laughs> poşette var, çıkıyor.
Şöyle. Sonrasında domates aldım. Şöyle Ayaş domatesleri. Ya kadın da iri iri vermiş. Olsun, gerçi bu iriler daha lezzetli oluyor biliyor musunuz? Salataya falan güzel oluyor. Şöyle kızlara birazcık muz aldım. Çok fazla almadım. Kalınca da kararıyor, hemen yenmiyor. Çekirdek aldım. Bir oğul bir film bulalım da izleyelim dedi. İnşallah güzel bir film buluruz. Ben şimdi bir ola bir çekirdek de koyarım. O seviyor böyle çekirdek çitlemesini. Ee, film izlerken. Sonra diğer poşete geçelim. Burada da şu çok ağırdı. Zor çıkardım. Şampuan aldım arkadaşlar. Elidor şampuan aldım. Şöyle dörtlü paket. Biz bu şampuandan çok memnunuz. Yıllardır bu şampuanı kullanıyoruz. Diğerleri kepek yapıyor. Onlardan memnun kalmıyoruz. Beğenmiyoruz. Bundan aldık. Bir tane toz deterjan aldım. Ariel aldım arkadaşlar. Oxy. Ekstra hijyen diyor. Ekstra hijyen için ekstra leke çıkarma diyor. Ben bu Ariel'den memnunum. Ama bu Oxy'den ilk defa alıyorum. O da güzeldir zaten. Biliyorum sonuç itibariyle. Sonrasında şöyle biraz leblebi aldım. Bunu bir o seviyor. Ben kendime de şöyle e, mısır kavurgası, kavurga aldım. Zaten kilosu altmış liraydı. Biraz fazla aldım sanırım. Neyse. Olsun, yeriz. Bu zaten çok kalorili bir şey değil. Şöyle patatesim var burada. Neyse dur, süt almıştım. Evde hiç sütüm yoktu. Süt bulunsun dedim. Salçam çıktı. Şöyle bir tane soda aldım. Ben bundan çok memnunum. Bu sabun kokulu soda. Beyazlarda çok güzel oluyor. Her yerde kullanılıyor gerçi. Saymakla bitmez yani. Ee, geçen çaydanlığımın, çaycımın üzerini temizledim sodayla. iki yemek kaşığı soda, kaynar su. Sadece iki dakika bekletiyorsunuz. Sonuca inanamıyorsunuz sonrasında. Her yere kullanıyorum. Patates aldım. Şöyle sabah çocuklar patates kızartması falan isterler dedim. Bir de yufka almıştım ben de. Onu patatesli bir sigara böreği saracağım. O yüzden de patatesim yok. Akşamdan haşlamak lazım.
Anne, yanlışlıkla çamaşıra bastım.
Tamam, bir şey olmaz, ben bakarım.
Ama iyice dönerse.
Dönmez. Bir tane şöyle çamaşır suyu aldım. Normalde çamaşır suyum vardı da şeyim, bu küçük şişem çok kötü olmuştu. O yüzden bir tane böyle alayım dedim. Şu öbür poşeti de göstereyim.
Onu da çekeyim şöyle. Çocuklara meyve suyu. Normalde parkta, e, parka da uğradık tabii marketten sonra. Parkta içerler dedim ama dondurma aldık. Dondurma yedik. O yüzden meyve suları kaldı. Şöyle falım aldım. Sakız. Ben sakız severim böyle temizlik yaparken, iş yaparken. Çok da alıyorum. Şöyle yatak odasının lambası patlamış. Ampulü patlamış. İki tane almıştık. Bir tanesini taktı Birol. Beyaz ışık şöyle Philips'in. Bunlar da aşırı pahalanmış öyle diyordu. Şöyle iki tane daha ıslak mendilim çıktı. Sonra yemeklik alayım dedim. Taze fasulye alacaktım. Taze fasulye çok kötüydü. Seçmişler. Ee, ve kötü yani kötü tarafları kalmış. Seçemedim. O yüzden dedim ki kabak alayım. Güzel bir kabak yaparım. Ya da bunu mücver de yapabilirim. Ben çocuklara mücver de yapıyorum. Kızartıyorum. Onu da çok severek tüketiyorlar. Mücver olarak da yaparım belki. Bir çikolata daha çıktı. Bir o üç tane mi almış çikolatayı? Ben almamıştım. Bir salça daha. Salçayı stoklamış gibi oldum ama evde de bulunsun. Şöyle biraz da patlıcan aldım. Geçen kıymalı musakka yapmıştım patlıcanlı. Bunu da türlü gibi yapayım ya da böyle kızartma yaparım. Karışık kızartma yaparım diye düşündüm. Ee, bakalım. Sonrasında şöyle bir tane bıçak aldım. Aslında bunun Solingen e, bıçak.
Anne bıçağı elini kesersin, yapma. Anne ne yapıyorsun?
Kesmem annem.
Şöyle yapma.
Yapmadım bir şey, tamam. Şöyle bir tane Solingen bıçak aldım arkadaşlar.
Geliyorum.
Bunun da fiyatı yetmiş T L'ydi. Ve bu bıçaklar çok güzel ve kaliteli oluyor. <coughs>
Hadi ayağını
Tavuk aldım. Bunları buzluğa mı kaldırsam, yarın mı yapsam bilmiyorum. Ee, aslında yemeğim de var. Bugün yemek yapmıştım. Barbunya yapmıştım. Taze barbunya. Pilav yapmıştım. Yemeğim var. Bunları buzluğa da koyabilirim. Dolaba da kaldırayım. Dur bakalım. Şöyle iki paket tavuk kanat aldım. Ee, sonrasında mercimeğim yoktu. Kırmızı mercimek. Bir de kırmızı mercimek aldım. Şöyle. Ne kadar almışım? iki kilo falan, iki buçuk kilo almışım. Kırmızı mercimek çorbası falan güzel oluyor. Böyle alışverişim arkadaşlar. Ee, ben artık videomu kapatmak istiyorum. İzninizle, müsaadenizle izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, eksik olmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.